Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün akvaryumda bir bitki değişikliğine gideceğiz. Bitkilerin gelişimi gayet güzel. Ama şu bitkide bir sıkıntı var. Gelişmedi bir türlü. Bu yüzden bunları çıkartıp yerine farklı renkte farklı bir bitki ekeceğim. Bunların çıkarma aşamasını sizlerle paylaşmayacağım. Çünkü tek tek cımbızla çekmek zaman alıyor. O yüzden bitimini tekrar paylaşacağım. Evet arkadaşlar, şimdi bunları söktüm. Şimdi yerine ekeceğim bitkiyi göstereyim sizlere. Şöyle bir rengi de kafanıza tasarlayın, yani yerini düşünün. Evet, ekeceğimiz bitki bu. Bu bitkinin rengine ben bayılıyorum. Böyle taba gibi bir rengi var şu an. Ama kökleri gördüğünüz gibi pembe. Bu yanlardan verdiği kökler de pembe. Suyun içerisinde tabii daha farklı bir rengi var. İsmi de burada. Myriophyllum tuberculatum. Bu bunt, yani böyle paket anlamına geliyor. Bunların ismi Vitro. Bunlar bunt. Yani bir demet anlamında. Evet, şimdi ben bunları ayarlayayım. Tekrardan nasıl bir renk olduğunu gösteririm. Bu karidesimizin de karnı dolu.
Evet, bitkimizi ektik arkadaşlar. Böyle geliştikçe şöyle yan taraflara doğru da ekeceğim. Sonrasında güzel bir budama görüntüsüne hoş bir görüntü olacak. Tabii şimdi nasıl yapacağım anlatamam. Yani anlatılacak bir şey değil. Ancak yapınca görürsünüz tasarımı mutlaka. Beğeneceğinizi umuyorum. Bu arada kanala abone değilseniz abone olmayı ve lütfen daha çok kişiye ulaşmak için beğenmeyi unutmayalım. Lepistes yavrularımız da artık ortalıkta gezebiliyorlar. Büyümüşler. Bayağı varlar. Onlara ekstra bir özen göstermiyorum yavru olsun diye. Ama burada da kolay kolay yavru ölmez. Bitkilerin içerisinde saklanıyorlar. Sadece yem atınca böyle dışarıya çıkıyorlar. Yem alıp kaçıyorlar. Karideslerimiz zaten bayağı çok. <clears throat> Her türden varlar. Her türden demeyelim de bayağı türden varlar yani. Renk olsun, boyut olsun. Bunlar cüce karides zaten. Bu arada bir tane erkek, bir tane de dişi guppy lepisteslerimiz öldü. Bir tane erkek de hiç yerinden kıpırdamıyor. Hep burada duruyor. Zaten iki erkeğimiz, on dişimiz vardı. Şu an dokuz dişi bir erkek kaldı. Bu erkeğin de kuyruğunda bir sıkıntı var. Üstü görüyorsunuz siyah. Bende de bir ilaç var. Onu öteki balıklara kullandım ama bir işe yaramadı. O yüzden bunu kullanmak istemiyorum. Belki ilaçtan dolayı öldürmüşümdür diye. Şöyle parmağımı görünce kaçıyor zaten. Ama hep buralarda duruyor. Şöyle kuyruğunu görebilirsek, evet. Görüyorsunuz şu an. Kuyruk erimesi olabilir. Karidesimiz bayağı çok. Yani sayısı sayılamaz derecede. Bitkinin rengi nasıl sizce bu yeni bitkimizin?
Erectuslar da bayağı güzel gelişiyorlar. Pantanallar da öyle. Macrandra yine aynı şekilde. Neredeyse yüzeye geldi boyu. Didiplis diandra, o da güzel. Rotala rotundifolia, Wallichii, Rotala H'Ra. Hepsinin gelişimi gayet güzel. Bu Alternanthera reineckii miniler de güzel gelişiyor. Bunların en fazla boyutunu düşündüğüm zaten bu boylar. Buradan sonrasını budayabilirim her zaman. Sadece böyle bir kırmızı bir görüntüsü versin dedim orada yerde. Bu arada az önce o bitkileri çıkarırken bu Helferi'nin bir yandan çıkan bitkisini de kestim. Monte Carlo'yu zaten söylemeye gerek yok. Görüyorsunuz. İlk günkü hali nerede? Şimdiki nerede? Evet. Seyrettiğiniz için teşekkürler arkadaşlar.